beş dakika sonra öleceğini bilseydin ne yapardın?
Abi ibadetimi tamamlardım. Yapardım bir şeyler ya ibadetle alakalı. Aklıma gelebilecek her türlü. Namazımı kılardım. Allah'a açardım ellerimi tekrardan bir duamı ederdim. Bari öyle giderdim ya.
Vallahi ben ne yapardım ki abi? Ben ne ibadet yapardım? Abi duamı okur beklerdim. beş dakikada ne yapılır ki? Vallahi abi iki dua okurdum, beklerdim ölümü.
Günahlarına devam ederdi o. <laughs> beş dakikada.
Bak. Yok abi, o kadar büyük günahım yok. Küçük günahlarım var.
İslam'ın şartı kaç?
Abi beş.
beş abi. beş. E, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, sadaka vermek.
Sallama oğlum.
<laughs> Bir dakika.
Yapma yapma.
Bir dakika. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bir tane kaldı abi, onu da bu söylesin şimdi.
Oğlum ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun?
Şimdi
Bir daha say.
namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek.
Tamam.
Unuttum vallahi abi bir tane. Şu an heyecanlandım abi.
Bir daha say. Tamam hadi sakinleş. Bir daha say.
İslam'ın şartını sayıyorum.
Say kardeşim.
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
<laughs> Adamsın be, helal be.